E şimdi gidiyoruz ve Zehra'yı <laughs> önceki otobüse sürükledim. İnşallah yetişeceğiz yani. Hazırlanmıştım ve oturuyordum o yüzden. Şöyle. Tamam. Arkadaşlar biz şimdi otobüsteydik ama otobüs arıza yaptı ve önceki otobüse sürükledim. O yüzden bir sonraki durağa geldik ve otobüs bekliyoruz. Arkadaşlar sürpriz yumurtadan şöyle bir şey çıktı. Bakın bu şekilde prenses. Sonra şu şekilde çiçek oluyor. Sonra <laughs> bu şekilde geri prenses oluyor. Çok güzel. Tamam, bu kadar. Salonun açılmasını bekliyoruz. Hiç gözükmüyor.
Ben latte sevmediğim için ama iyi yani.
Garip bir. Bilmiyorum.
Ben yapmamış.
Evet arkadaşlar.
Ee, Erken
<laughs> Evet arkadaşlar. Ve hala hediye bakıyorum fark ettim.
Fark ettim.
Takıntı bir. Son kez tur atalım, en son aralarından seçip gidelim.
Özelliği nedir arkadaşlar? İç içe çizilen kapalı eğrilerdir. Nasıl başlıyorsa Fales. Boyun nedir peki? Boyun bakın iki tepenin arasında kalan geçit. Vadi ile karıştırmayın. Burada vadi.
Ben coğrafya için bu kampı izlemeye başlamıştım. Coğrafyanın Gurmesi'nin harita kampı. Ve paralel bir şekilde şu kitabı kullanıyorum. Birkaç gündür bu şekilde harita çalışıyorum. Kampı izlememdeki asıl amaç aslında T Y T değil. Yani evet, T Y T'ye katkısı oluyor ama genel olarak aslında birazcık daha bilgi sahibi olmak istiyorum. Haritalara hakim olmak istiyorum. Ama tabii ki yani T Y T'nin de çok büyük etkisi var. T Y T'de her yıl harita soruluyor yani. O yüzden Coğrafya Gurmesi'nin bu harita gurmesi kampına başlamıştım. İçeriği şu şekilde. Yani bu kitap genel olarak çok hoşuma gitti yani bu şekilde full haritalardan oluşuyor olması. Bilmiyorum, ben genel coğrafya sevmeye başladım. Ondan kaynaklı da olabilir ama bence içi çok tatlı. Bir de içinden şöyle bir harita çıkmıştı. Bunu da açıp size göstermek istiyorum.
Bu şekilde. Ben bunu aslında odama asacaktım. Hala daha öyle bir fikrim var ama tam nereye asacağımı bulamadım. Yani şey düşünüyordum. Bu normalde dilsiz harita ya. Bunun üzerine böyle ülkelerin adını falan yazarım ve odama hani asarım. Güzel olur diye düşünmüştüm. Hala daha düşünüyorum. Belki birkaç gün asarım. Neyse, az önce haritadan yine birkaç video izledim. Bunu böyle böyle yavaş yavaş arada canım sıkıldıkça izlerim diye düşündüm. Çünkü genel olarak izlemek hoşuma gidiyor yani. Tamamen Y K S odaklı değil de ilgimi çekiyor ve yani güzel geliyor. O yüzden buna bakacağım ara ara. Okul açılmadan da bu kampı bitirmeyi planlıyorum. Hatta bayağı ilerledim bence yani. Böyle bir iki haftayı bitermiş gibi. Instagram'da sorulmuştu bu arada. İşte bu şekilde. Yani aklınıza gelip gelinecek her türlü harita var. Rengarenk ne bileyim, bunlara <laughs> bakmak falan da güzel yani. Ben birazcık delirmiş olabilirim ama ben genel olarak yani çok sevdim bu kitabı. Ben bir şeyi sevdiğimde biliyorsunuz birazcık abartılı seviyorum. Bu kitabı büyük ihtimalle öyle sevmiş olacağım. Bir de bunun yanında hazır coğrafya çalışıyorken T Y T'ye katkısı olsun diye şu kitabı çözüyorum. Gerçekten o kadar e, fen dersinin <laughs> arasında falan coğrafya çözmek beni mutlu ediyor yani. Bu yine Coğrafya Gurmesi'nin kitabı bu arada. Buradan başladım. Çözdüm de birazcık. Evet, şu şekil. Şimdi buradan yine böyle bir iki test çözeyim. Ben tek bir kaynakla ilerlemeyi seviyorum. Ve T Y T Coğrafyayı on birde şöyle bir soru bankasından ara ara çözerek ilerletirsem işime yarar diye düşündüm. Bu kaynağın şey özelliği güzel. Ö S Y M hangi konuya yoğunlaşıyorsa, hangi konulardan sık sık soru soruyorsa o konularla ilgili daha çok test var bu kitapta. Böyle arada bunaldığımda ettiğimde coğrafya çalışmak hoşuma gittiği için bu ikisinden ilerliyorum. Bundan kaynaklı da videolarda göreceksinizdir. Evet, ben şimdi birkaç test çözdüm buradan. Bugün dershaneye gitmiştim, orada da çalıştım falan. Birazcık yoruldum. Bu yüzden şu anlık kapatıyorum bunu. Birazdan başka bir şeyle devam ederim. Bu arada ben ders çalışma masamı ve şuradan kitaplığı değiştirdim ama size göstermemiştim. Şimdi onu göstereceğim. Masam bu şekilde. Buradaki masayı değiştirdim. Yani şöyle L tarzı bir masa aldım aslında. Hatta şunu açayım.
Hı. Burası bu şekilde. Ve şurada eşyalar falan var. İşime yarıyor çünkü burası daha büyük. Yani enine daha geniş olması benim çalışmam açısından daha iyi oldu. Buralarda da şöyle bir Lego var. Bu BİM'e gelmişti bu arada. <laughs> Oradan alıp yapmıştım. Çok seviyorum bunu. Burada böyle benim için özel ve güzel şeyler var. Bu yüzden bu kısmı çok seviyorum. Şu an birazcık dağınık ama olsun. Burada böyle bir kitaplık var. Burası ağırlıklı olarak okuma kitapları. Ve buradaki yapraklar çok hoşuma gidiyor benim. Çok tatlı bence. Şurada ses kitapları falan var böyle. Burada gitar var. Duruyor orada. Yani aslında burası bu şekilde. Burası da böyle. Aslında bayağıdır böyle. Bir iki hafta oldu sanırım. Ama gösterememiştim. Şimdi göstermiş oldum. Hatta bir iki hafta değil yani. Üç haftayı falan bulmuştur. Yazılılardan önceydi sanırım bu şekilde olması. Bir kupa ya. Bunu babaannem e, yaptırmış ve hani bu e, arkadan resim çıkanlardan. Gidip bir kahve ya da işte yeşil çay falan yapıp da şuna bir bakacağım şimdi.
Bakalım babaannen senin hangi resimlerini seçmiş.
Değişiyor. Hemen değişti. Bir dakika.
Kız!
Baba dur.
Ya ben diyorum.
Ya bir dakika. Baba bir çekeyim dur. Aa. Ben bu gitarı alalı çok oldu, tamam mı? Ve yarım saattir oturdum burada akor çalışıyorum. Gerçekten yarım saati buldu ve geçti. Hani yarım saatte çok büyük bir şey öğrenmeyi beklemiyorum. Hani yarım saatte bir şey öğrenmeyi beklemiyorum ama yarım saattir hiçbir şey öğrenemedim. Hani akorları bul- bulamıyorum bile. Hani tellerin yerini bile bulamıyorum yani. Yarım saattir burada gerçekten bu konuda kıvrandım. Ne elde ettim gerçekten ben de bilmiyorum yani. Delirdim ve şu an bırakıyorum. <laughs> Çünkü geç oldu gerçekten, yoruldum. Ve yani bunu ve yani çalamadık ve yani hiçbir şey yapamadıkça, hani telleri bile tutturamadıkça daha da deliriyorum yani. Bu yüzden yani bilmiyorum, birkaç aydır bununla boğuşuyorum. Böyle gitmeyecek zaten de yani bakalım. Şu aralar benim T Y T fen netlerim bayağı düşüyor. Çünkü okuma yapmayı bıraktım. Yani çok fazla vakit ayırmıyorum aslında ama arada bir bakıyordum böyle ve hani unutmamış oluyordum gerçekten. Son birkaç haftadır falan hiç bakmıyorum ve yani deneme analizlerini falan da yapmıyorum aslında. Ondan fen netlerim çok düştü ve bu genel netimi etkiliyor yani. Bu yüzden buradan birazcık böyle kimya falan okuyacağım sanırım. Öyle uyurum. En azından böyle hani beni yormadan ufak tefek akşamlar falan okusam yine etkisi olabilir diye düşündüm. Fenleri ya da işte mesela şunları unutabiliyorum. Bunları falan böyle okuyup tekrar etsem denemelerde karşıma gelebilirse iyi olur. Senenin başından beri her hafta denemeye giriyorum neredeyse. Denemelerde neler çıkıyor neler çıkmıyor birazcık hakimim. Bundan dolayı genelde çıktığını gördüğüm şeylere falan bakarım. Yine denemelerde çıktıkça yapmış olurum. Çünkü gerçekten fen netimin yani normalde böyle onun üzerine çıkıyordu genellikle yani. on iki on üç falan geliyordu. Birden üç dörtlere falan indi yani. Ve o net çok şey fark ediyor. O yüzden böyle yeniden okuma yapmaya başlayayım dedim.